Tabii ki yarı finale çıkmak istiyoruz. Rakibimize saygı duyuyoruz. Oynadığımız ligin lideri, aynı zamanda geçen senenin şampiyonu. Onlara saygı duyuyoruz ama biz de çok iyi hazırlandık. İnşallah yarı finale çıkmak istiyoruz. Futbola nasıl başladım? Benden bir yaş büyük ablam var. Onunla beraber okula gidip gelirdik. Okuldan geldikten sonra ablam ödevlerini yapmak isterdi ama ben sürekli dışarı çıkmak isterdim. Çünkü biraz hiperaktif bir çocuktum. Daha sonra dışarı çıktım. Dışarı çıktığımda çok fazla etrafımda kız göremedim. Çok böyle inanılmaz iyi bir yerde oturmuyordum çünkü hani. Daha sonra erkeklerin futbol oynadığını gördüm. İlk önce onları kaldırımdan izledim. Daha sonra beni aralarına aldılar, davet ettiler. Sonra onlarla beraber futbol oynamaya başladım ve o günden beri hiçbir zaman futbolu bırakmadım. Bu şekilde futbol hayatıma başladım. Daha sonra 15 yaşındayken okuldaki arkadaşımın vasıtasıyla bir takıma gittim. Daha sonra 2005'te futbol kariyerim başladı lisanslı olarak.
Peki kalecilik nasıl? Bu tercihi nasıl yaptın yani?
Bu tercihi nasıl yaptım? Biraz önce bahsettiğim gibi ortaokuldaki takıma gittiğimde ilk önce oyuncu olarak oynuyordum. O zaman lisanslı bir takım değildi bu. Sadece kendi aramızda maçlar yaptığımız bir takımdı. Bir tane hazırlık maçı oynayacağımızı söyledi hocamız. Dedi ki hazırlık maçı oynayacağız. Bu lisanslı bir takımla oynayacağız. Eğer sizi beğenirlerse lisanslarınızı çıkartacaklar. Daha sonrasında belki milli takım şansı bile olabilir sizin için dendi. Hemen heyecanlandım zaten. Ondan sonra yalnız bir tane bir şeyimiz eksik dendi. Çünkü biz kendi antrenmanlarımızda kaleye erkek geçiriyorduk. Maç yapacağız, kalecimiz eksik dendi. Sonra benim de boyum uzun ya. Elimi kaldırdım. O günden sonra hiçbir zaman kaleyi bırakmadım. 8 senedir beden eğitimi öğretmenliği yapıyorum. Bunun ilk 3 senesi Gaziantep'te geçti. Ve ben yaklaşık 3 sene boyunca takımım diğer illerdeydi. Gaziantep'te oynarken ilk 2 sene Antalya'da oynadım. Sonraki sene İzmir Konak'ta oynadım. Sürekli benim için her hafta deplasmandı. Yani bundan dolayı inanılmaz zorlanıyordum ve yoruluyordum. Ama tabii ki futbol olan tutku, bir şeyleri başarma isteği ve de benden sonraki gelecek nesillere güzel örnekler, güzel bir şekilde örnek olabilmek için bu zorlukların üstesinden geldim ve çok şükür şu anda okulum ve antrenman saham aynı ilde olduğu için bu tür problemleri yaşamıyorum ama bunun çok problemini yaşamıştım. Bunun çok zorluğunu çekmiştim ama şu an çok şükür bu şekilde daha rahatız. Öğretmenlik yaptığım okullarda genelde fiziğimden dolayı veliler olsun, çocuklar olsun anlıyor zaten, direkt geliyorlar yanıma. Ya da ilk ismimi duydukları zaman merhaba çocuklar ben Fatma Şahin, kendimi tanıttıktan sonra ertesi gün yanıma geliyor. Google'dan resmimi çıkarmış bir şekilde. İnanılmaz bana mutluluk veren bir olay, inanılmaz. Yani şu an tarif edemiyorum duygularımı ama gerçekten çok gururlanıyorum, çok mutlu oluyorum ve Özellikle futbol oynayan kız çocuklarını gördüğüm zaman bizim kendi altyapımız var Beşiktaş'ın, buraya yönlendiriyorum. Ya da sadece futbol değil, belki de basketbola gönül verdi olabilir. Alıyorum bir şekilde velileriyle irtibata geçiyorum ve onları o şekilde yönlendiriyorum ve bu da benim çok mutlu ediyor açıkçası. Çok zorluklar çekmiş bir futbolcuyum kadın futbolunda. Yalnız son 3-4 sezondur Türkiye Futbol Federasyonu'nun verdiği destekle ve de kendi kulüp başkanım Sayın Ahmet Nur Çebi'nin diğer kulüp başkanlarına çağrısıyla diğer kulüpler de, diğer özellikle büyük kulüpler de kadın futbol şubeleri açtı ve bundan dolayı yaklaşık 2 sezondur eskisi gibi karalar bağlamıyoruz. Eskisi gibi umutsuz bakmıyoruz. Şu an daha fazla destek veriliyor. İlerleyen zamanlarda daha daha iyi olacağını düşünüyorum. Ve de Türkiye Futbol Federasyonu Kadın Milli Takımlar Sorumlusu Necla Güngör Kıragası son 3-4 sezondur farklı farklı illerde futbol köyleri kampları düzenliyor. Ve de bunun sayesinde bence gerçekten kadın futboluna alttan güzel güzel minik minik kız futbolcular geldiğini düşünüyorum. Bu da beni ileriki yıllar için gerçekten umutlandırıyor. Gerçekten bu makas çok açıktı. Yalnız şu anda yavaş yavaş işte bunları aslında hep birlikte yapmalıyız. Sizler medya, ondan sonra Türkiye Futbol Federasyonu, biz kulüpler, biz büyük kulüpler olarak hep beraber taşın altına elimizi koyarak, altyapıdaki kız çocuklarına önem vererek, medya olarak hemen hemen kadın futbol maçlarını yayınlayarak, belki de şu an şu haberleri sık sık yaparak, belki de ilerleyen yıllarda kadın futbolu nasıl Avrupa'da şu anda anlatmama gerek yok, biliyorsunuz zaten, inanılmaz bir hal almış şekilde. Böyle hep birlikte Türk kadın futbolunu belki ilerleyen zamanda Avrupa seviyelerine çıkartabiliriz. Tabii ki şu an biraz farklılıklar var tabii ki. Şu an ben son kadroda yoktum ama tabii ki hani çağrılmayacağım anlamına gelmiyor. Lig devam ediyor. İyi olanlar çağrılıyor. Bunun dışında bireysel hedefim şu an playoff'lar başladı biliyorsunuz. Şu an tamamen şampiyonluğa odaklanmış durumdayız. Lig bizim açımızdan çok iyi geçmedi. 4. sırada bitirdik ama bu bizim için çok önemli değil. Playoff biliyorsunuz basketbolda da oluyor bu olay. Ligde kötü oynayabiliyorsunuz ama playoff'ta iyi oynayarak birden şampiyon olabiliyorsunuz. Bizim tamamen aklımız, fikrimiz şu anda şampiyonlukta. Önümüzde güzel 2 tane maç var. Keyif alacağımız, doya doya futbolu yaşayacağımız ALG maçı var. Biz maç maç bakmak istiyoruz. Şu an sadece şampiyonluğa odaklanmış durumdayım. Bireysel hedefim bu şekilde. Takım menfaati, kendi menfaatim adına.
Lig bittikten sonra da bilmiyorum, bakalım belki yurt dışı olabilir, bilemiyorum. Gerçi öğretmenim ama bilemiyorum. Belli olmaz ya, hayat bu biliyorsunuz.
Gitmek ister misin yurt dışına? Transfer olmak ister misin?
Zamanında bana 2015'te transfer teklifi geldi.
Nerede?
Basel'den, İsviçre Basel'den geldi. O sırada burayı tercih etmiştim. Buradaki bir takımı tercih etmiştim. Ama belli olmaz, neden olmasın? Şu an ama sadece Beşiktaş kadın futbol takımıyla şampiyonluğa odaklanmış durumdayım. Tabii ki lig biter, bilemiyorum. Hayat neler getirir bilemiyorum. Onları gerçekten çok çok seviyorum. Geliyorlar, bütün maçlarımıza destekliyorlar. Hiç unutmadığım Hakkari'ye biz gidemedik. Biz gidemedik yoldan dolayı. Onlar Hakkari'ye gitmişler. Hakkari tabelasının önünde fotoğraf çektirmişler. Biz geldik neredesiniz diye. <clears throat> Yani inanılmaz fedakar bir taraftar. Dediğiniz gibi yani biz sokakta oynayalım kaldırımda desteklerler bizi, biliyorum. Onlardan şu anki ricam, bizleri her zaman destekliyorlar biliyorum zaten. Bu playoff'ta onlara çok çok ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Onlar bizim itici gücümüz. Onları çok çok seviyorum. Bizi desteklemeye devam etsinler. Bize inanmaya devam etsinler. Kim bilir belki de şampiyon Beşiktaş yazdırırız bu sene.